Merhaba.
Merhaba.
Yurtta bu oda ikimize çıkmış sanırım. Tanıştığımıza memnun oldum. Ben Mazlum. Senin adın nedir? Cevap yok. <laughs> Üniversitenin havalı çocuğu. E, sen nereden geldin peki? Sen hep böyle suskun musun yoksa boş zamanlarından böyle susuyorsun? <laughs> Yurtta sabah kaçta kahvaltı oluyor? Dostum dilini mi yuttun? Niye konuşmuyorsun? Ne bakıyorsun suratıma? Bir şey söylemeyecek misin? Yok abi, ben dayanamıyorum ya. Hocam merhabalar.
Hoş geldin. Yerleşmedin mi daha?
Hocam biraz laubali gibi olacak ama ben oda arkadaşımla pek anlaşamadım. Yani sürekli beni gözetliyor. Yani nereye gitsem gözlerini ayırmıyor, hiçbir şey söylemiyor, öylece bana bakıyor. Ne oldu hocam, niye öyle baktınız?
Oğlum, senin oda arkadaşın henüz Elazığ'da. Daha odana gelmedi ki.